Evet arkadaşlar, Sezai Şef olarak sizlere yemek tarifi vermeye devam ediyoruz. Ee, bugün hepimizin evinde olmazsa olmazı bir pirinç pilavı yapacağız. Pirinç pilavı aslında herkesin evinde tabii ki var, herkes yapıyor ama bir, bir ölçü vermemiz gerekiyor. Bu e, pirinç pilavı ölçüsü aslında su ölçüsü yok. Ama en azından e, pirinci, yağı, şehriye orantılı kullanmak için e, bir şeyler söyleyeceğim. Mesela iki kaşık tereyağı, e, bir yarım çay bardağı sıvı yağ. Şunu tereyağı erittikten sonra, ikisi beraber erittikten sonra e, fazla yakmadan, tereyağı biliyorsunuz biraz fazla kızarınca kararıyor. Daha kararmadan yarım, e, daha doğrusu he, yarım su bardağı şehriyemizi atıyoruz. Şehriye pembeleşinceye kadar yarım saat, saat önceden ıslatıp süzdüğümüz pirincimizi katacağız. E, pirincimiz yarım saat suda bekledi. E, yalnız ben kullandığım pirinç biraz farklıdır. Biraz yakından göstereyim şu pirinci. İnce uzun bir pirinç. E, Yasemin kokulu adı altında marketlere satıyor. Fakat bu pirinç e, aynısı değil. Bu tamamen direkt e, tarladan mutfağa gelen pirinç. Suriye'den aldığım bir pirinçtir. Siz bulabilir misiniz bilemem ama en azından Yasemin kokulu pirinci alırsanız buna e, en azından yakındır. Onu kullanabiliriz. Şimdi bu pirinci niye anlatıyorum size? E, her pirincin su alma oranı farklıdır. Benim kullandığım pirinç biraz fazla alıyor. Normalde mesela bir Osmancık ya da Baldo pirinçle e, bire iki su kullanabilirsiniz. Fakat benim kullandığım bu pirinçle bire üç su kullanmamız gerekiyor. Yani bir bardak e, pirinç ise üç bardak su ya da bir kase, yani porsiyona bir kase pirinç ise üç kase su kullanmamız gerekiyor ki e, pirincimiz tam olarak pişsin ve e, bu pirinç çok fazla artıyor. Suyu aldığı gibi aynı oranda diğer pirinçlere göre de fazla artıyor. Ee, onun için mesela ben beş kişilik bir aile için iki su bardağı kafi geliyor. Siz artık ona göre ayarlarsınız. Pembeleşinceye kadar kavuracağız. Dediğim gibi yarım saat önceden ıslatıp süzdüğümüz pirincimizi e, ama süzerken temiz bir yıkamak gerekiyor. E, sebebi şu: temiz yıkarsanız üzerindeki nişasta gider ve pirinciniz tane tane olur. Tane tane olması için bol suda yıkayıp ondan sonra süzmemiz gerekiyor. Bunu da belirteyim. Evet, şehriyemiz kavrulacak. Şimdi tel şehriye biraz daha erken e, kızarır. Arpa biraz daha zaman alır. Biraz daha kalın olduğu için ama olsun. Önemli olan lezzetli bir ürün çıkarabilmektir. Basit bir ürün, basit bir yemektir. Yardımcı yemek. Fakat e, sofralarımızın olmazsa olmazı. Evet, biraz kavruldu. Çok fazla kavurmayacağız çünkü e, fazla kavurursa tereyağı karartır bunu.
Şöyle bir püf noktası vereyim. Tam kavrulmadan pirinci döküyoruz. Üzerine serpiyoruz böyle. Yaklaşık bir yarım dakika karıştırmıyoruz. Yarım dakika karıştırmazsak alttan alttan şehriye iyice kızaracaktır. Biraz bekliyoruz. Yani şehriyenizi tam kavurursanız buna gerek yok ama biraz e, beyaz kalmışsa pirinci her tarafına döküp biraz e, bir otuz saniye kadar beklememiz gerekiyor. Ki o zaman biraz şehriye rengini alsın. Sanırım şu kadar süre yeter. Bir karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şehriye altta kavruldu. Şimdi ne yapacağız? Daha suyunu tam çekmeden tuzunu vermemiz lazım. Bak, tuz çok önemli. Bu şekilde e, daha bir kere karıştırır karıştırmaz suyunu vermemiz gerekiyor. Çünkü daha sonra verdiğimizde suyunu çekmiş olur. O zaman e, tuz şeye, e, pardon tuz e, pilava lezzeti vermez. Erken atmamız lazım. Yani bu şekilde kavuracağız. Pirincimiz tam kavrulduktan sonra suyunu vereceğiz. Kapağını örtüp kısık bir ateşte e, suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Suyu çektikten sonra da dibini kapatıp e, yaklaşık bir on on beş dakikada tekrar dinlenmesini bekleyeceğiz. Ondan sonra pilavımız hazır. Evet arkadaşlar, pirincimizi kavurduk. E, bunun daha beyaz olması için böyle bir çimdik dediğimiz limon tuzu ya da limon suyu sıkabiliriz. Daha bir beyaz eder pirincimizi. Onu attıktan sonra suyumuzu ben aslında normalde göz kararı koyuyorum ama size göstermek için şöyle bu kaseden bir kase pirinç koyduğum için üç kase su koyacağım. Şöyle bir, iki. Dediğim gibi normal pirinçlerde bire iki su koyulur. Fakat bu pirinç biraz fazla su istiyor ve daha artıyor, daha çoğalıyor. O yüzden üç kase su koymamız lazım. Yani pirincin üç katı. Şöyle bir kaynar gelsin diye ocağımın altını biraz açıyorum. Evet, kaynar geldi. Şimdi ne yapıyoruz? Yarım yapıyoruz ocağımızı. Kapağını örtüyoruz. Suyun çekmesini bekliyoruz. Su çektikten sonra dibini kapatıyoruz. Yaklaşık bir on beş dakika tekrar dinlendireceğiz. Ondan sonra bir karıştırıp buharını çıkarıp pilavımız servise hazır olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok şey daha öğreteceğim size. Arkadaşlar pilavımızın suyu çekti. Şöyle bir bakalım. Evet, şu anda böyle delik delik olmuşsa artık daha bir şey vurmaya gerek yok. Pilavımız tamamdır. Kapağını kapatıp söndürüyoruz. Ee, şu kapaktaki terin damlamaması için isterseniz bir peçete örtebilirsiniz. Ama pilavınıza çok fazla su koymamışsanız, suyu çok fazla gelmiyorsa damlasa da hiçbir zararı olmaz. Bir on dakika dinlendireceğiz. Ondan on beş dakika, ondan sonra servise hazır olacak. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.